Bize neler söyleyeceksin?
Ee, şimdi burası Kahraman Arena Spor Kulübü. Karışık dövüş sanatları M M A, e, İngilizce anlamı Mixed Martial Arts, Türkçe, e, tüm dünyada İngilizce adıyla geçerli, Türkçe anlamı da karışık dövüş sanatları eğitimi verilmekte. Kendim zaten e, karışık dövüş sanatları profesyonel M M A'de ilerliyorum. Hala müsabakalara, maçlara katılıyorum. Aynı zamanda da karışık dövüş sanatlarında sporcu yetiştiriyorum M M A'de. E, karışık dövüş sanatları şu an kickbox, e, kickbox'un altında bir spor branşı oldu. Önceden özel bir kurumdu. Şimdi kickbox'un altına bağlandı. E, şimdi gerek hedefimiz uluslararası arena, gerek e, amatör liglerde, amatör düzenlenen organizasyonlarda sporcu çıkartıp sporcu şampiyon etmek. Ee, bir yıl oldu salonumuzu açalı. Bir yıldır hizmet veriyoruz. Ee, bir tane Türkiye şampiyonu çıkarttık. Ee, karışık dövüş sanatları bilindiği gibi içeriğinde her şey var. Çünkü e, karışık dövüş sanatları yapan bir sporcu hem aynı zamanda boksu öğreniyor, kickboks, muay thai, güreş, jiu-jitsu, judo, bütün sporların hepsini öğrenmesi gerekiyor. Çünkü adından da belli olduğu gibi karışık dövüş sanatları, Mixed Martial Arts. E, federasyonumuz var. E, federasyon başkanımız Ali Arık. E, Karışık Dövüş Sanatları Federasyonu. E, şu an yirmi sekiz Ağustos'ta da toplam altı tane sporcuyla Kahraman Arena Spor Kulübü adına, Kahramanmaraş Afşin adına Ankara'da mücadele edecek sporcularımız ve e, bu lig maçlarında e, şampiyon olan, dereceye giren sporcularımız e, bir üst lige geçip daha iyi rakiplerle karşı karşıya gelecekler. E, sporcularımıza da başarılar diliyoruz Halil abim. E, kulübümüze gelince de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hem oktagon, e, bu görünen tel örgüleri halk tabirinde kafes deniliyor ama gerçek adı oktagon. E, çünkü sekizgen olması gerekiyor ve sporcuların dışarı düşmemesi için oktagon içerisinde mücadele ediyor. Aynı zamanda da boks ringimiz var. Çünkü karışık dövüş sanatları sporcusu e, hem yukarıda iyi, yukarı strike iyi olması gerekiyor, hem de yer güreşi e, ve çok iyi olması gerekiyor. Şimdi karışık dövüş sanatları sadece güreş değil. Şimdi bir güreşçi judoyu bilemez, judocu da güreşi bilemez. Ama bir M M A'ci bütün sporların hepsini yapıp hepsinde bilgi sahibi olmak zorunda. Çünkü e, bir judo hareketiyle kilide düşebiliyor. Çünkü jiu-jitsu da var. Bir tekniği sekiz tane ayrı branşa kıyaslayarak, karşılaştırarak yapılması gerekiyor. O yüzden hem e, çok dikkatli gerek, dikkat gerektiren bir spor, hem de aynı zamanda her an her şey, her şeyin olabileceği bir spor branşı. O yüzden arkadaşlar çok emek gerektiriyor. E, sporcularımız da çok başarılı sporcularımız var. Yeni olmamıza rağmen çok büyük ses getirdik. E, geçen yıl Türkiye Şampiyonası olsun, bu yıl e, Allah izin verirse altıda altı yapacağız. Çok büyük emek verdik Kahraman Arena Spor Kulübü olarak. E, kendim üçüncü kademe karışık dövüş sanatları antrenörüyüm. Şu an üçüncü kademeye geçiş yaptım. ikinci kademeydim önceden. E, aynı zamanda M M A Mixed Martial Arts karışık dövüş sanatları hakemiyim. Aynı zamanda da profesyonel sporcuyum arkadaşlar.
Amacımız Afşin'imizi, Afşin'imize bu sporu getirdik. Afşin'e karışık dövüş sanatları sporunu getirdik. Ee, Maraş bölgesinde, daha doğrusu Akdeniz bölgesinde e, karışık dövüş sanatları resmi bir antrenörlüğü olan bir karışık dövüş sanatları kulübü yok. Bu bölgede tekiz, Göksun, Malatya, her yer yani e, bizi talep ediyor. Çünkü Kahramanmaraş Afşin'de M M A'yi ben getirdim. E, arkadaşlar amacımız Afşin'i gururlandırıp ve e, M M A gibi zor bir branşta ve M M A gibi dünya çapında çok sevilen bu spor dalında Afşin'imizi temsil edeceğiz. Allah'ın izniyle çok yakında da profesyonel maçlar düzenleyeceğiz Afşin'imizde. E, Afşin'imizde bu sporu şahlandırıp ve uluslararası arenalarda da ülkemizi ve bayrağımızı temsil edip önce Afşin'imizi, sonra ülkemizi, sonra milletimizi gururlandırmak.